Papağan. Bir varmış bir yokmuş. Bir padişah varmış. Bu padişahın gayet güzel, akıllı bir kızı varmış. Kız her sabah yatağından kalkarmış. Babasının odasına gider, onun ellerini öpermiş. Babası da kızını kenarından öper ona, hayırdır inşallah, ne rüya gördün diye sorarmış. Kız da rüyasını anlatırmış. O böyle yıllarca sürmüş gitmiş. Kız on beş yaşına gelmiş. Bir sabah gene babasına rüyasını anlatmış. Padişah nedense gazaba gelmiş. Hemen Lela'sını çağırmış. Götürün bu kızı. Başını kesin. Kanlı gömleğini de bana getirin diye emir vermiş. Bütün vezirler padişahın ayaklarına kapanmışlar. Yalvarıp yakarmışlar. Ama padişahı kararından döndürememişler. Lela yanına iki cellat almış. Kızı öldürmeye götürüyorlar artık. Lela kızı çok severmiş. Saraydan çıkarken yükte hafif pahada ağır nesi varsa almış. Bunlarla belki kızı kurtarırım diye. Bunlar da dağın başına varıyorlar. Lela cellatlara, aman ne olursunuz sultanı bana bağışlayın. İşte benim kırk yıllık alnımın teri, elimin emeği. Neyim varsa hepsini size vereyim. Gelin bu kıza kıymayalım diyor. Ama cellatlar, hayır biz padişah haini değiliz. Padişahın emrini yerine getireceğiz diyorlar. Kız da onların ayaklarına kapanıyor. Bakın bu kadar mücevherlerim var. Bunları alın. Beni azat edin diyor. Cellatlar gene biz padişah haini değiliz diyorlar. Bir yandan da bıçaklarını biliyorlar. Kızın karşısına geçip bıçaklarını indirecekleri sırada kız çarşafını açıyor. Yüzü meydana çıkıyor. Dünya güzeli. Cellatların elleri yanlarına düşüyor. Aman sultanım biz sana kıyamayacağız diyorlar. Hemen orada bir tavşan buluyorlar. Onu kesip gömleği onun kanına buluyorlar. Sultanı dağ başında bırakıp gidiyorlar. Kız Lala'sının elini öpüyor. O da onun gözlerinden öpüyor. Haydi kızım Allah senin yardımcın olsun deyip o da ayrılıyor. Kız bir ağacın altına oturuyor, ağlamaya başlıyor. Ya Rabbi ben nereye gideyim diyor. Orada uykusu geliyor, uyuyor. O sırada şıkır şıkır bir altın nal sesleri geliyor kulağına. Gözünü açıp baksa ki bir derviş. Derviş ona, kızım sen burada ne yapıyorsun diyor. Kız başına gelenleri olduğu gibi anlatıyor. Derviş, benim dünya ahiret evladım olur musun diyor. Olurum. O zaman derviş kızın atının telkisini bindiriyor. Yum gözünü diyor. Kız gözünü yumuyor. Sonra açınca kendini büyük, virane bir konağın önünde buluyor. İçeri giriyorlar. Odanın birinde bir pösteki, bir tesbih, derviş kırk bir tane anahtar çıkarıp kıza veriyor.
Kırkını açarsın. Yalnız şu odayı açamazsın diyor, tembih ediyor. Bir de odalardan birinde bir dolap gösteriyor. İstediğin vakit bu dolaba gir. Gülboy dadı, Gülboy dadı diye çağır. Dolaptan Gülboy dadı sana ne istersen verir diyor. Derviş bunları söyledikten sonra çıkıp gidiyor. Kız oturuyor oturuyor, karnı acıkıyor. Dolabı açıp Gülboy dadı, Gülboy dadı diye karnım acıktı diyor. Bir de ne baksın, dolabı tekrar açınca içinde ağzına layık çorbasıyla tatlısıyla mükemmel yemekler. Onları alıp güzelce karnını doyuruyor. Sonra kapları dolaba koyuyor. Artık bu işi öğrenmiş ya, her gün ne lazım olursa onu istermiş dolaptan. Bir gün bir süpürge istiyor. Kırk odayı güzel güzel temizliyor, döşüyor, dayıyor. Her işi bitirdikten sonra evin içinde gezip eğleniyor. Böylece günler geçiyor. Bir gün aman şu kırk birinci odayı da açayım, orasını da temizleyeyim diyor. Kapıyı açıyor. Bakıyor orası da kirli tozlu bir oda. Bir tarafta bir pencere var.
Oradan dışarı bakıyor. Gözünün görebildiği kadar tarla. Herkes çift sürmekle, tohum atmakla. Kız, oh iyi ki geldim. Burada bir insan yüzü gördüm hiç olmazsa diyor. Bir sandalye alıp pencerenin önüne oturuyor. Karşısında bir ağaç varmış. Ağacın üstünde bir papağan geliyor. Bu papağan kıza gözünü dikiyor, dikkatli dikkatli bakıyor. Sonra da deli kız deli kız diyor. Seni derviş baba beliyor, besliyor, sonra çıtır çıtır yiyecek. Kız bu sözü papağandan işitince başından vurulmuşa dönüyor. Hemen penceresini kapatıyor. Oradan çıkıp kendi odasına gidiyor. İki gözü bir çeşme akşama kadar ağlıyor. Akşam oluyor, derviş baba geliyor. Kızım ne oldu, hasta mısın diye soruyor. Hasta değilim. Peki neden kederli duruyorsun? Sen beni besleyip beleyip çıtır çıtır yiyecekmişsin. Onun için çok ağladım, üzüldüm. Derviş baba gülüyor. Bunu sana kim söyledi kızım? Papağan söyledi. Ben sana odayı açma diye tembih etmedim mi? Neden açtın? Babacığım beni affet. Canım sıkıldı da şu odayı da açayım temizleyeyim demiştim. Peki diyor derviş. Yarın daha güzel elbiselerini giyip pencerenin önüne otur. Papağan gene sana o sözleri söylerse sen de ona de ki deli papağan deli papağan, derviş baba beni beliyor besliyor senin küçük beynine vermek için. Kız ertesi gün gene pencerenin önüne oturuyor. Az sonra papağan geliyor. O dalın üstüne deli kız deli kız seni derviş babam besliyor beliyor çıtır çıtır yiyecek diyor. Kız da diyor ki deli papağan deli papağan, derviş babam beni beliyor besliyor senin küçük beynine vermek için. Bu sözleri duyunca papağan cak demesiyle yarı tüyünü döküyor, bırakıp gidiyor. Kız artık her gün gelip pencerenin önüne oturup papağandan bu ağaca konarmış. Aynı konuşmayı tekrar ederlermiş. Kızın her karşılık verişinde papağan bu parçayı, parçayı daha tükün, tüyünü dökermiş. Artık öyle bir hale gelmiş ki üstünden beş altı tane tüy kalmış. Meğerse o papağan Yemen padişahının çok kıymetli bir kuşuymuş. Oğlan benim kuşuma ne oluyor diye düşünür, üzülürmüş. Artık meraktan çatlayacak hale gelmiş. Bir gün şehzade kuşun arkasından gidiyor, gelip ağacın dibine gizleniyor. Bakıyor bir iki pencere açılıyor. Kar- karşısında
Kuş ağacın dalına konmuş, şehzade başını kaldırıp pencereye bakınca ne görsün? Ayın on dördü gibi bir kız. Papağan bir şey söylüyor, kız bir şey söylüyor. Papağanın cak demesiyle üzerinde kalan beş, beş altı tüy de dökülüyor. Papağan uçup gidiyor, oğlanın gözü pencerede neye uğradığını bilemiyor. Kıza aşık oluyor, oradan eve geliyor. Ama o günden sonra yemiyor, içmiyor, hep düşünceli. Annesi Valide Sultan soruyor. Oğlum, sende bir hal var, ne düşünüyorsun, neye üzülüyorsun? Oğlan, hali keyfiyet böyle. Şu karşıda eski viran konağın penceresinde bir kız var. Cin mi, peri mi, insan mı bilmiyorum. Papağan ona o papağana bir şeyler söyledi. Üzerinde kuşun üç beş tüy vardı, o da döküldü. Ben neye uğradığımı bilemedim. O kıza canı gönülden aşık oldum. O kızı bana almazsanız mutlaka ölürüm diyor. Annesi oğlana ne söylese kulağına girmiyor. Bakıyor ki başka çare yok. Valide Sultan peki diyor. Kızı istemeye gidecek.
Şimdi ana oğul kıza ne hediye götüreceklerini düşünüyorlar. Hazineye iniyorlar. Orada bir, bir çift kıymetli bilezik seçiyor oğlan. Bunu götür anne diyor. Valide Sultan aman oğlum onu alacağın kıza el öpmelik diye saklıyordum. Aman anne el öpmelik başka bir şey bulunur. Bunu hediye olarak götür. Onlar orada hazırlığına dursunlar, biz gel gelelim derviş babaya. Kızım diyor derviş. Burası Yemen padişahının memleketi. Onun oğlu için seni görmeye gelecekler. Geldikleri vakit şöyle yap böyle yap. Kız derviş babanın dediklerini dinliyor. Peki diyor. Derviş babanın tembihleri Gülboy dadıya tekrarlıyor. Akşam oluyor, yatıyor, uyuyor kız. Ertesi sabah kalkıyor, bakıyor ki tekmil konak baştan aşağı döşenmiş. Sokak kapısında ona ona orta kafa kadar kırk harem kapısı dizilmiş. Orta kattan kızın üst kattaki kapısına kadar da kırk halayık birbirinden güzel oda kapısında Gülboy dadı duruyor. Kızın odası bütün kırmızılarla döşenmiş. Kıza bir kat elbise konmuş, yakutla işlemeli bir taht kurulmuş. Kız elbiselerini giyiyor, tahta geçip oturuyor. Biraz sonra kapının önüne arabalar gelip dayanıyor. İçinden Valide Sultan iki hal- halayıkla çıkıyor. Sokak kapısından içeri girer girmez harem ağasına hanım nerede? Hangi da- dairede diye soruyor. O da kabaca çıkınız yukarı katta diyor. Oradan orta kata çıkıyorlar. Orada bir halayıklar kabaca yol gösteriyorlar. Yukarı katta Gülboy dadı işte şu odada diye kızın yerini gösteriyor. Valide Sultan odaya giriyor. Bir de ne görsün? Gerçekten de dünya güzeli bir kız. Bakanın gözleri kamaşır. Kız hiç oralı değil, ayak ayak üstüne atmış tahtın üzerinde oturmuş. Selamun aleyküm diyor Sultan Hanım. Aleyküm selam. O kadar gelenler bir kenara oturuyorlar. Valide Sultan mahfazayı, mahfazayı açıyor. İçinden bilezikleri çıkarıyor. Kızım diyor, oğlum selam söyledi. Bunları size layık olmayarak gönderdi. Oğlum Yemen padişahının oğludur. Kız gülümsüyor. Gülboy dadı, Gülboy dadı diyor. Emret sultanım. Hapilimle kombilimi getir, kompilimi getir. Gülboy dadı çıkıyor. Biraz sonra iki fino köpeğiyle dönüyor. Kız elindeki kırbacı sallayarak köpeklerle oynamaya başlıyor. Köpekler de birbirleriyle oynarken birinin boynundaki tasma kırılıveriyor. Gülboy dadı, sultanım vah vah tasma kırıldı diyor. Tasmalar da mücevher kalkmalıymış. Kız eline alıyor kırık tasmayı. Dizilmiş. Orta kattan kızın üst kattaki kapısına kadar da kırk halayık birbirinden güzel oda kapısında Gülboy dadı duruyor. Kızın odası bütün kırmızılarla döşenmiş. Kıza bir kat elbise konmuş, yakutla işlemeli bir taht kurulmuş. Kız elbiselerini giyiyor, tahta geçip oturuyor. Biraz sonra kapının önüne arabalar gelip dayanıyor. İçinden Valide Sultan iki hal- halayıkla çıkıyor. Sokak kapısından içeri girer girmez harem ağasına hanım nerede?
Hangi da- dairede diye soruyor. O da kabaca çıkınız yukarı katta diyor. Oradan orta kata çıkıyorlar. Orada bir halayıklar kabaca yol gösteriyorlar. Yukarı katta Gülboy dadı işte şu odada diye kızın yerini gösteriyor. Valide Sultan odaya giriyor. Bir de ne görsün? Gerçekten de dünya güzeli bir kız. Bakanın gözleri kamaşır. Kız hiç oralı değil, ayak ayak üstüne atmış tahtın üzerinde oturmuş. Selamun aleyküm diyor Sultan Hanım. Aleyküm selam. O kadar gelenler bir kenara oturuyorlar. Valide Sultan mahfazayı, mahfazayı açıyor. İçinden bilezikleri çıkarıyor. Kızım diyor, oğlum selam söyledi. Bunları size layık olmayarak gönderdi. Oğlum Yemen padişahının oğludur. Kız gülümsüyor. Gülboy dadı, Gülboy dadı diyor. Emret sultanım. Hapilimle kompirimi getir, kompirimi getir. Gülboy dadı çıkıyor. Biraz sonra iki fino köpeğiyle dönüyor. Kız elindeki kırbacı sallayarak köpeklerle oynamaya başlıyor. Köpekler de birbirleriyle oynarken birinin boynundaki tasma kırılıveriyor. Gülboy dadı, sultanım vah vah tasma kırıldı diyor. Tasmalar da mücevher kalkmalıymış. Kız eline alıyor kırık tasmayı.
Evirip çeviriyor. Sonra da köpeğe seni yaramaz seni diyor da kırık tasmayı pencereden atıveriyor. Gülboy dadı diyor. Şu mahfazayı ver bakalım. Mahfazayı alıp açıyor. Bileziği köpeğin boynuna takıyor. Aa iyi huylu dadıcığım diyor. Hemen öteki köpeğin boynundakini de çıkartıp pencereden atıyor. Öbür bileziği de onun boynuna takıyor. Kızı istemeye gelen valide, Valide Sultan bütün bunları görüp işitince başından vurulmuşa dönüyor. Artık daha fazla oturamıyor orada. Kalkıp gidiyor. Şehzade de evlerinin kapısının önünde annesinin gelmesini dört gözle beklermiş. Annesinin geldiğini görünce aman anneciğim ne haber diyerek annesinin ellerine sarılıyor. Kadıncağız aman dur oğlum sinirlerim bozuldu deyip kendini bir köşeye atıyor. Oğlum kız gerçekten de güzel. Söylediğinden on kat güzel ama öyle terbiyesiz ki tarif edemem. Sadece kendi değil adamları da terbiyesiz. Annesi olanı biteni eksiksiz anlatıyor şehzade. Zararı yok anneciğim, yarın bir daha git. Belki bu defa iyi karşılarlar diye yalvarıyor. Ertesi gün hazinede pırlantalı bir taç varmış. Şehzade onu seçer. Annesi aman oğlum bunu ben gelinim olacak kıza yüz görümlü diye saklıyordum dese de gene oğlana söz dinletemez. Valide Sultan pırlantalı tacı alıp derviş babanın konağının yolunu tutar. Öte tarafta kız aynı bir gün önceki gibi hazırlanır. Bu defa elbise beyaz, taht beyaz, tekmil pırlantalarda benzemiş.
Bezenmiş. Kız tahta kurulmuş. Valide Sultan gelir. Derviş babanın konağına. Onu uşaklar, haremler, harem ağaları, cariyeler tıpkı bir gün önceki gibi terbiyesizce karşılarlar. Kızın odasına girince sultanım şöyle bir köşeye sığıntı gibi oturmuştur. Hemen muhafazayı açar kıza. Hemen muhafazayı açar kıza, oğlumun selam var. Size layık olmayarak bunu gönderdi der. Kız hiç sesini çıkarmaz. Az sonra bir el çırpar. Gülboy dadıyı çağırır. Dün sahanlardan birinin kapağının kaybolduğunu söylüyordun. Getir bakalım, şu ona kapak olacak mı der. Sahanı getirirler, bakarlar. Taş sanki ona göre yapılmış bir kapak. Memnun oldum der. Sahan kapak kıskanmadı, takım bozulmadı. Valide Sultan gene süklüm püklüm kalkar gider. Eve döndüğünde olan biteni oğluna anlatır. Zararı yok anneciğim, hediye bir işe yaramış. Yarın yine git. Bu işi sonuna eriştir diye yalvarır. Şehzade ertesi gün hazine, hazinede gayet kıymetli, güzel işli bir kelam-ı kadim varmış. Onu seçer hediyelik. Bu sefer derviş baba da yeni baştan emirler vermiş. Ev tekmil yeşil döşendiği gibi kız da yeşiller giymiş. Taht yeşil. Valide Sultan girince sokak kapısının ardına kadar açılır. Harem ağaları sultanımın koltuğuna girerler. Safa geldiniz diyerek onu yukarı çıkarırlar. Orada halayıklar buyurun buyurun diye karşılarlar. Kızın oda kapısında Gülboy dadı etekleri öperek karşılar. Kelam-ı kadimi alır Valide Sultan'ın eline. Kız tahtından inerek misafirleri kapısının önünde karşılar. Köşeye oturur, hal hatır sorar. Kelam-ı kadimi dadının ellerinden alır, öper yüksek bir yere koyar. Biraz sonra Valide Sultan, kızım ben seni Allah'ın emriyle oğlumu istemeye geldim. Oğlum da bir evin bir oğlu. Yarın babasına bir hal olunca taht geçip padişah olacak. Bilmem bilmem ne dersin der. Kız, Sultan Hanım, benim derviş babam var. Ona sormadan size bir cevap veremem. Unutmazsam akşam sorarım. Aman kızım, sakın unutma.
Bakın bu kadar galle benim başımda, belki unuturum der. Kadın tekrar tekrar yalvarır derviş baba ile konuşması için. Allah'a ısmarladık der, çıkar gider. Valide Sultan eve varınca oğluna güler yüzle bugün pek iltifat gördüm der ve olanları anlatır. Ertesi gün Sultan Hanım kalkar, konağa gider. Gene saygıyla karşılanır. Kızım, konuştun mu derviş babanla der. Söyledim. Üç şartlı teklifinizi kabul ediyor. Birincisi, oğlunuz iç güveysi girecek. İkincisi, onun bir papağanı varmış, onu kesecek. Üçüncüsü, gerdek gecesi papağanın başını ben yiyeceğim, yüreğini de o yiyecek. Kızıncağız düşünmeye başlar. Kızım, bizim biricik oğlumuz. Nasıl üç güveysi verelim? Sonra papağanı da çok kıymetlidir. Onu nasıl feda eder? Kız da der ki, bunlar olmazsa bir daha zahmet edip gelmeyiniz. Kadın kalkar, gider. Şehzade gene kapının önünde annesini beklermiş. Aman anneciğim, ne haber? Oğlum, öyle şartlar ki yapılması kabil değil. Yapılamayacak neymiş? Söyle bakalım.
Annesi şartları birer birer söyler. Anne, bunda yapılamayacak ne var? İç güveysi girince ölecek değilim ya. Papağan da bir kuş değil mi? Feda olsun. O başını yuttuktan sonra ben de yüreğini yutarım. Artık ertesi gün düğün başlar. Kırk gün kırk gece sürer. Kırk birinci gün gelin telli duvaklı kapıda bekler. Derviş baba dolabı açar, oradan bir altın leğen çıkarır. Papağanı keser, başını geline, yüreğini güveye yutturur. Dolaptan iki tane de kurna çıkartır. Birini bir köşeye, diğerini bir köşeye yapıştırır. Kurnaların her birini üst başına papağanın karnından birer parmak sürer. Başlar o zaman kurnanın birinden altın, ötekinden gümüş akmağa. Kızım der geline. Buraya gelip Allah rızası için diyene bir kepçe altın, Habibullah ruhu için diyene bir kepçe gümüş verirsiniz. Sonra ikisinin de arkasını sıvar. Mesut olunuz evlatlarım. Benim vazifem bu kadardı. Bir daha beni göremezsiniz der, kaybolur. O zaman kız duvağını bir tarafa atar, saçını başını yolar. Aman benim derviş babacığım diyerek ağlayıp çırpınmaya başlar. Neyse, aradan zaman geçmiş, hepsi unutulmuş. Şehzade ile karısı mesut yaşarlarmış. Artık her pazartesi sarayın kapıları açılırmış. Kız bir köşeye perde gerer oturur, oğlan da bir köşeye gelenlerden Allah rızası için diyenlere bir kepçe altın, Habibullah ruhu için diyenlere bir kepçe gümüş verirlermiş. Öyle olmuş ki o memlekette hiç fukara kalmamış. Herkes kapısının eşiklerini gümüşten, kapılarını altın kaplamadan yaptırmış. Bunlar orada yaşaya dursunlar. Biz gelelim İstanbul padişahına. Mısır Sultanı İstanbul padişahına bir büyük harp açmış. Senelerce devam etmiş bu harp. Bir gün İstanbul padişahı lalasıyla hamama girmişler. Onlar hamamdayken Mısır ordusu İstanbul'u basmış. Padişahı aramaya başlamışlar. Padişah lalasıyla hamamdan kaçmış. Her ikisi Lala'nın kızını bırakmış olduğu dağa doğru yollanmışlar. Köy köy, memleket memleket gezmişler. Dilene dilene bir köye gelmişler. O köyde birisi demiş ki, "Ağa baba, buralarda ne dilenip duruyorsunuz? Şurada, şu kadar günlük ötede bir şehir var. Orada bir sultanla bir şehzade oturmuşlar. Allah rızası için diyene bir kepçe altın, Habibullah ruhu için diyene bir kepçe gümüş veriyorlar. Oraya gidin." Padişahla lalası kalkıp o memlekete gidiyorlar. Sarayından içeri giriyorlar. Kız babasıyla lalasına utanıyor. Hemen emir veriyor.
Çabuk bunları hamama götürünüz. Birisine padişah elbisesi, ötekine de vezir elbisesi giydirip buraya getiriniz. Padişahla lalası korkudan titremeye başlıyorlar. Acaba bize ne yapacaklar diye. Uşaklar bunları hamama götürüp yıkadıktan sonra giydirip kızın odasına getiriyorlar. Hemen Sultan Hanım perdenin arkasından çıkıyor, şehzadeyi işaretle yerinden indiriyor. Lalasının ellerine sarılıyor, ellerini öpüyor. Bu benim veli nimetim lalamdır diyor şehzadeye. Bu da gururuna kapılmış bir padişahtır ve benim babamdır. Ben bir rüya görmüştüm. Babam tahtından inmiş, çok sefalete düşmüş. Sonra benim sayemde yine memleketin padişahı olmuştu rüyamda. Ben bunu kendisine anlatınca gazaba geldi. Beni cellatlara teslim etti. Öldürmeme emir verdi.
Lalam beni öldürmemek için dağ, dağ başına götüren cellatların ayağına kapandı. Kırk yıllık emeği, mahsulü, varını yoğunu onlara verdi. Beni azat ettirdi. Ben ölünceye kadar Lalama minnettar kalacağım. Ama bu da babamdır. Elbette onu da affetmem gerekir. Sonra yine şehzadeye, şimdi senden ricam şu ki, bir ordu yollayıp İstanbul'u düşmanların elinden kurtarasın ve babamı tahtına sahip edesin. Yemen padişahı hemen emir veriyor. Bir ordu toplanıyor. İstanbul az zamanda Mısırlıların elinden kurtarılıyor. İstanbul'un eski padişahı, kızın rüyasında gördüğü şeylerin gerçekleşmesine karşı ona kendini nasıl affettireceğini bilemiyor. Ah kızım, ben büyük hata etmişim, diyor. Ona damadına, ona damadına veda edip İstanbul'a dönüyor. Tahtına geçip oturuyor. Onlar orada, bunlar burada. Ölünceye kadar mesut yaşıyorlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.